Yaşar, emniyet içerisinde yaşar, rahat bir hayat sürer demişler de vermişler sarı öküzü. Ve aslanlar sarı öküzü parçalarken, lime lime ederken diğer öküzler seyretmişler. Onun acısını duymamışlar bile, feryadını duymamışlar bile. Ama bir müddet sonra aslanlar gelmiş, siyah öküzü istemişler. Onu da vermişler. Bir müddet sonra alaca öküzü de vermişler. Ve derken sürüde birkaç öküz kalınca hep birlikte feryat etmişler. Ah ah demişler. Biz sarı öküzü vermeyecektik. Şimdi zalimler, çakal sürüleri Afganistan'dan başladılar. Çeçenistan'la devam ettiler. Bosna Hersek'le zirve yaptılar. Irak'ı dağıttılar. Libya'yı perişan ettiler. Suriye'yi tarumar ettiler. Yemen'i hallaç bağımına çevirdiler. Şu anda bu ümmet Gazze'nin boğuluşunu seyrediyor. Gazze can çekişiyor. Gazze ölüyor. Ama biz kendi hayatımıza devam ediyoruz. Unutmayın ki bu ümmetin son kapısı Gazze'dir. Sıra Türkiye'dedir. Bizim şu an savunmamız Gazze'de başlıyor. Eğer bu ümmet o Gazze'ye ses vermezse, eğer bu ümmet Gazze'nin yanında olmazsa, inanın ki zaten